Evet, merhabalar. Bugünkü konumuz 1.0 TSI 110 beygirlik motoruyla Volkswagen Taigo R-Line modeli. R-Line paketiyle beraber beyaz rengiyle karşımızda. Şubat 2022 fiyat listesine baktığımızda 689.800 lirayı görüyoruz. Yani serinin 1.0 motor için zirvesindeki R-Line tasarımı. Burada özellikle yine Polo'nun da donanımlı modellerinde olduğu gibi birleşik bir LED durumu söz konusu. Volkswagen ambleminin yanında LED amblem devam ediyor. Aynı şekilde arka stoplarda da birleşik bir tasarım yapısını görüyoruz. Kupe yapısıyla beraber oldukça şık gözüken bir ürün Taigo. Taigo normal şartlarda Almanya pazarında T-Cross gibi modellerden daha uygun fiyata satılırken maalesef ülkemizde daha yüksek bir fiyat etiketiyle karşımıza çıkıyor. Şimdi Hollanda'da Nazım bu aracı kullanmıştı. Sıfır yüzüyle izlemeye, dinlemeye başlayalım.
Evet, şöyle Arnavut kaldırımlı bir yoldayız. Birazdan hatta devam ederiz şehir içerisinden. Evlerin arasından, tümseklerden de geçeriz. Tabi burada sallanması, takırdaması normal. Şöyle küçük de bir tümsek var. Bakın hopladık. Süspansiyondan ve frenlerden bahsetmek istiyorum. Önde bağımsız MacPherson var. Arkada torsiyon çubuğumuz var. Zaten B segment, subcompact, crossover bir SUV sonuçta. Arkada torsiyon olması normal. Önde hava soğutmalı disk frenimiz var. Arkada disk frenimiz var. 95'likte kampan olabilir bir ihtimal. Çünkü T-Cross'ta da o şekildeydi. Kampanadan başlayıp daha sonra disk şeklinde devam ediyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten bu da T-Cross'un neredeyse aynısı, kupesi diyebiliriz. Tasarım tabii ki farklı. İlk kupe B SUV Volkswagen'in başlangıçta söylemiştim. Motorumuz 110 beygir, 200 Nm tork. Maksimum beygir yanlış hatırlamıyorsam 5000 küsür devirde geliyordu. Maksimum tork ise 2000-3000 devir aralığında. Tabii 95 beygirliğe göre biraz daha dar bir maksimum tork aralığı var. Düz bir çizgi halinde ilerliyor tabii ki. Maksimum tork alıyorsunuz ama biraz daha dar. Yine 150 beygirlik 1.5 TSI 4 silindir olan ACT'li motorda da tork aralığı 1500-3500 aralığında 250 Nm. 95 beygirlikte de 175 Nm. Tabii biraz daha düşük bir tork ama daha geniş bir aralık. Zaten 1.5'te yüksek tork ve yine yüksek bir aralık, geniş bir aralık. 0 yüzümüz 10.9. Bunun manuelinde 10.4. O benim biraz enteresanıma gitti. Çünkü düşündüğünüz zaman DSG'yi niye alıyoruz? İşte konfor için tabii ki, o da önemli. Otomatik olduğu için, rahat olduğu için ama tabii ki hızlı vites geçişi için, sarsıntısız vites değiştirdiği için.
Tabi hızlı olduğu zaman genelde aynı motor ya da aynı nasıl diyelim donanım ve motor seçeneğinde DSG'yi koyduğunuz zaman bir tık daha hızlı oluyor. Tabi bu biraz daha genelde performanslı araçlarda bu şekilde. Burada 10.4 manuelin, 6 ileri manuelin, 7 ileri DSG'nin 10.9, 1.0 95'liğin de 11.2, 11 küsur o civarda. Onun da 5 ileri manuel şanzımanı var sadece. Otomatik şanzıman sunmuyorlar en azından Hollanda pazarı için. Yanlış hatırlamıyorsam Almanya baktığımda da yine aynı şekildeydi.
Volkswagen Taigo B segmentinde bir kupe SUV. Fiyat olarak hiç de azımsanmayacak bir fiyatta ülkemize satışa çıkmış durumda. Taigo'nun tasarımı ve fiyatlanması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.